Yaklaşık 8 kilometreden bahsedenler var.
Güzel oldu. Bahar mıydı, nasıldı?
Yani Apollon Smintheus mabedine 38 kilometre ileride o.
Mayıs mıydı, Haziran mıydı? Daha yeşildi burası. Şimdi kurumuş.
Oraya kadar gittiğini anlatanlar var. Bakın işte o
Evet ya, küçük hamam, küçük hamam bak.
podyum. Evet, yani din adamlarının daha çok halkların değil, bir ritüelik törenlerini yaptıklarını biraz gizemli kalmasından dolayı insanların kapasitesini daha sonradan Hristiyanlar da işte oradan geçen o.
Bak gölgede
Bakın buradan da tamamen hani bir şey yok, yolu gösteriyor ama şu anda gördüğümüz bakın kazı alanındaki ortaya çıkan bunlar işte büyük hamam, küçük hamam. Burada küçük hamam, büyük hamam, bak ikisini gösteriyor. Yine burada o dönemde, Roma döneminde yapı malzemelerinden de ortaya çıkıyor. Kullanılan yapıyla bakın buradaki yerleşim alanları buraya doğru mabetle birlikte Roma döneminde biraz daha canlılaştığını görüyoruz. Çünkü Roma döneminde bakın iki tane hamamı görüyorsunuz. Bu hamam prehistorik yerleşim dediği yerde çok daha öncesi o bahsettiğim ortaya çıkan girişteki nasıl diyeyim Neolitik dönem öncesi, Paleolitik dönem, erken dönem dediğimiz şeyler. Bu Heron dediğimiz podyumlu yapı tamamen baktığımızda hep Roma dönemi unsurları. Hamam, kutsal yol dini açıdan ve özellikle kentlere girişte iki büyük hamam var. Birincisi dışarıdan gelen salgınları önlemek için insanları otomatikman oraya götürüyorlar. Üstünü başını temizlenip salgınları bakın ne zamandan beri biliniyor Roma'da. İkincisi de efendim küçük hamam dediğimiz yerde de yaşamı sürerken orada insanlar, ama o büyük hamamda dışarıdan gelen veba salgını ve diğer salgınları taşımasınlar diye hatta elbiseleriyle birlikte orada yakıyorlar. Hani çıkarıp temiz bir şeylerle giriyorlar. Asklepion kültürü de öyle. Ne yapıyor? Bugün baktığınız zaman Bergama'da diyor ki buraya ölümler giremez. Niye giremez? Önce sizi alıyor. Buradan buraya kadar gidebilirseniz diyor. Anlatabiliyor muyum? Yaşayacaksınız. Orada yılanın bir zehri var. Yılan zehrinden, panzehirle birlikte. Bir de insan gidebiliyorsa hala ayakta kalabilecek durumu. Ondan sonra alıyor onu. Orada sağaltım dediğimiz merkezler, işte rahipler üstten sesleniyor. Bugün iyi olacaksın. Tamamen psikolojik tedavilerle o insanlar ölmeyeceğini.
Psikolojik.
Yan tarafında da bir efendim aynı şekilde bakın tiyatro yapılması. Burada da bakıldığı zaman podyum, heron bunların hepsi 1980'den sonra daha hızlı yapılan kazılarla ortaya çıkan. Tabii 1940'lı yıllarda da yapılınca o günkü koşullarda daha ciddi. Bugün hala gördüğüm kadarıyla Çanakkale Üniversitesi ciddi olarak kazılarını üniversite olmasından sonra bu bölgede devam ettirdiğini.
Yani son derece önemli bir kutsal alan. Tabii kent olarak böyle bulunduğu yerde şanssız. Herkes ilk anda meşhur efendim Troya varken buraya gelmiyor. İkincisi Asos'ta bir felsefe okulunun olması, ondan dolayı da burası. İnsanlar hani zenginliğin arasında fazla olunca ertelediği duygular. Anladın mı? Birçok yere baktığınız zaman Didim'deki tapınaklar belki de çok daha erken dönem. Çünkü Didim'deki tapınak Hristiyanlığın başladığı anda dikkat edin, yarım bırakılıyor. Artık Hristiyanlık geldiğine eski şehirlere mabede lüzum var diyor. Burası onlardan çok daha erken. Yani yaklaşık bir 6 asırlık, 5 asır daha öncesinde ilk yapılan ve bir de ilk defa farelerle bağlantısı kurulan fare küllerinin ekonomik kültürde ne yapıyor?
Oo, bayağı muhteşem.
Tarım toplumunu koruyor. Üreticiyi koruyor. Buradaki amaç ne? Fareler ürünlere gidiyorsa fareleri yok ediyor. Oradaki okuyla görüyoruz. Eğer insanlar zarar veriyorsa alıyor. Bu da farelerin de tanrısı. Ondaki veba mikrobunu efendim şeyine otomatikman kınından çıkardı, okuna yayıyor. İnsanları vebayı bulaştırarak da iki türlü cezalandırıyor. Müthiş bir felsefe ve kültürün olduğu yer diyebiliriz. Evet. Sadece anlattıklarım belki bakarken fotoğraf çek.